Evren, Yaratan'ın muhteşem projesidir. Amacı, ilahi güzellikleri ve kudretin sınırsızlığını yansıtmak, yaratılanlarla yaratan arasındaki karşılıklı sevginin aracı olmaktır. Hedefleri ise, dev galaksilerden, güneş sistemlerinden, gezegenlerden, hayvan ve bitkilerden, cinlerden, meleklerden ve insanlardan örülü harika meyveler vermesidir. Siz, o inanılmaz projenin içerisindeki en az o proje kadar üstün ve değerli yaratılan özel bir sanatsınız. Bizi çok sevindiren, Yüce Yaradanımızın bizi diğer canlılara göre en yüksek donanımla kuşatması ve sonsuzluğu bize özel güzelliklerle süslemesidir. Peki, kendimizi bu ilahi amacın neresinde tutuyoruz? Varoluş gerekçemize, hayatımızın amaç ve hedeflerine nasıl bakıyoruz? Hangi amaçlar uğrunda yaşamayı seçtik? Hızla tükettiğimiz hayatta hangi hedeflere hizmet edeceğiz? Başkalarının bize ideal kazandırmasını umarsak, kıyamete kadar beklemek zorunda kalırız. Bir düşünür şöyle der: İnsanı yaşlandıran, geride bıraktığı yılların çokluğu değil, ideal yokluğudur. Yıllar cildi buruşturur, fakat idealsizlik ruhu öldürür. Öyleyse her günümüzün adandığı bir ideal var mı? Gerektiğinde varlığımızı uğrunda feda edebileceğimiz nelerimiz var?